Yine sponsorluğumuzu yapan Büyükşehir Belediyesi tarafından, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından bir üst çatı kapama proje yarışması açılacak. Nekropolis'in üstünü kalıcı bir çatıyla ziyaretçilere daha nezih bir ortamda gezi sağlamak amacıyla ve çok daha iyi korunması amacıyla kültür varlıklarının böyle bir proje yarışması açılacak. Bunun da nedeni olduğu yerde canlandırma yapmak. Bizim nekropolimizin üzerinden antik yol da geçiyor, içerisinden daha doğrusu. Bu yolu kullanan kişiler nasıl bir mezarlık görüyorlardı? Onu canlandırmaya çalışacağız toprak üstünden. Sonra ikinci etapta biz mezarları açtığımızda ne tip bir manzarayla karşılaşıyorduk? Bunun hediyeleri nasıldı? İskeletin durumu nasıldı? Onu canlandırmak. Üçüncü aşamada da bir kremasyon seremonisinin mankenler yardımıyla görsel hale dönüştürülmesi. Ve bunu karanlık bir ortamda nokta aydınlatmayla yaparak daha da o ölüler dünyasının mistik havasını da ziyaretçilerimize yaşatmayı hedefliyoruz.